Ne ara bu kadar sevdik ki biz? Oysa daha dokunamamıştık. Bir kelime bile edememiştik. Gözlerim gözlerine değdiğinde öylece dalıp kalırdık. Sevdan gözlerinde damla damla gamzelerine dolarken. Yüreğim kana kana içerdi sevdanı. Sevdanla sevdam sarmaş dolaş olmuşken yüreklerimizde. Gidecek yerim mi kalmış senden başka? Şimdi bir suskunluk belası sarmış her yanımızı. Yüreğimize gömdüğümüz aşkımızın yasıdır bu. Haziranda kar yağdırdık sevdamıza. Buzdan soğuk, ateşten sıcaktır acıları. Dişler kilitlenmiş, diller lal. Ele ayağa prangalar vurulmuş. Hayaller yıkılmış, gözler umutsuz. Kaderi suçlayıp suskunluğa sarılmışız. Senden sonra geçen zamana bakıyorum da asrın üçte birini geçmiş, tam 40 yıl epey de olmuş. Geçen zamanın da bir önemi yokmuş. Sana olan aşkımın zerresi bile eksilmedi. Daha dün gibi tazeliğini koruyor. Özledikçe, özledikçe seni sevgim kat kat artıyor. Birlikte olsak da olmasak da geçiyor işte zaman. Ömür tükense de umut bitmiyor. Sınadım, hem de çok sınadım kendimi. Ne senden vazgeçebildim, ne de unutabildim. Belki de ruhumuz sevmiş, biz farkında olmadan.
Anladım ki ilkimde sonumda sendin. Tek üzüntüm sana ulaşamamın buhranıyla çaresiz ve perişan oluşum. Endişem ise gönlümü fetheden o cennetin gözlerine son defa bakamadan kara toprakla buluşacağımdır. Şiir Yalnız Adam. Yorum Nursevil Aydoğmuş.